Bileziğim. Molly'den bana kalan son hatıra o. Kaybedemem onu. Nereye gitti?
Küçük hanım, yerlerde ne arıyorsun acaba? Hı? Öz saygını mı?
Ben
Aa. Hı?
şey arıyordum.
Hmm. Baban beni senin gibi değersiz bir kadınla evlendirdi. Hı? Doğru düzgün cümle kurup soruma bile cevap veremiyorsun.
Bileziğim kayboldu.
Altın mıydı?
Hayır. Hatırası vardı. Belki de otelde kalmıştır. Hemen gidersek bulabiliriz belki.
Tamam. Gider bakarız.
Ben hemen çantamı alayım.
<laughs> Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun? Hı? Bütün gece dans etti, şarkı söyledin, otobüs duraklarında oyalandın. Bir yerlerde düşürmüşsündür. Ne sandın ki? Kalkıp oraya mı gideceğim yani? <laughs> Bileziğini mi arayacağım? Tabii ya. Sonra insanlar desin ki Rajdeep Thakur'a bakın. Adamda para bol ama üstleri başları toz toprak içinde. Bence sen önce git de o kaybettiğin beynini bul.
Başıma kaldı bu aptal kadın. Babanın uşağı mı var ha? Ha? Sen eşyanı düşür kaybet, sonra ben gidip arayayım öyle mi? Tamam, tamam yeter artık. Asma suratını. Toparlan çabuk. Çıkmamız gerekiyor. Yürü. Dur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.